Al- Alaz nasıl da anneciğim? Arı vız vız vız. Duyamadım.
Aferin benim oğluma. Güzel güzel Türkçe konuş kardeşlerinle, tamam mı? Heh, hadi. Aa, Güneş gel busi yapalım. Gel.
<laughs> Güneş çok tatlı ya.
Busi yapalım mı? Gel, gel busicik yapalım. Bak bunu. Oh çok tatlı.
Hadi gel.
Dağıtmaya. Küçük çocuk işte. Onu sakın yatağa bindirmeyin, tamam mı anneciğim? O, o.
Ya bu çıkamaz ya.
Çıkamaz da aman sakın. Aman. Ay.
Sen de sen de.
Bilmez bilmez.
Heh. Cüneyt, Cün, şey Cüneyt diyorum. İyi.
Aa! Yılan dedim, bu ne? Sakın bana bunu atma. Biz oynayalım, ben kötüyüm.
Ulan dedim bu ne? Bak çok fena.
Yılan. Ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalayacağım, sonra sen de kötüsün. Sakın onu, sakın.
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz şimdi, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz.
Bana da çok güzel anneciğim.
Yanlış varsa bir yerde,
Güle güle kullansınlar.
Yine mi?
o bize uymaz.
Çok güzel anacığım, güle güle kullanın.
Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Bu senin paşam, aşkım.
Ben aldım bile kendisini.
Bu senin oğlum.
Ben atıyorum.
Alaz almış. Bu Güneş'in. Güneş. Aşkım bak anneye götür bunu Güneş.
Anne ben götürürüm.
Ali. Gel annesi. Bak bu Güneş'in.
Güneşten çember.
Olsun. Bu Alev teyzesinin.
Manyak mısın sen?
Ya. Olsun. Şimdi stresimiz olur bugün böyle bir aradayken. Onun arabası var annesi, arabasını ver onun.
Bak bak polislere bakıyorlar.
Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.
Aa, alacım bakın bakalım. Allah hepiniz şu şapkalarınızı bir taksanıza. Elias Edis takın bir şapkalarınızı oğlum. Alaz sen de tak anneciğim. Hadi bakayım nasıl ağrım. Alaz tamam.
Aa!
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Ben tatile gidiyorum. Bay bay. Ben de tatile gidiyorum. Bay bay.
Hadi bay bay. Hadi hepinize bay bay.
Bay bay.
Tschüss bay bay. Goodbye. Also, Didoş bu da senin aşkıtom.
Bizi
Dankeschön.
Bitte schön.
açalım mı?
Ya o da senin aşkın.
Dankeschön.
Bitte teyzem. Mucuk mucuk hepinizi öptüm.
Vielen Dank.
Bitte teyzem sen istediğini alırsın kendine.
Efendim anne? Abi aha.
Schön aufsetzen. So. Ja. Wow.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Warte, ich gebe dir auf, warte. Okay.
Vız gelir artık sana bunlar,
O zaman da senin.
Ich mach ja.
Kimin doğum günü?
Okay, wir machen.
Haydi Rafadan,
Nein, ich mach ja.
Anam tüpleri keser.
Her sene onlar böyle.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Hadi senin, senin ağacının altını da getireceğiz. Hadi. Taşını.
Anne, bu senin mi hediyen?
Es gibt nur das von Harry Potter, oder? Nur das.
Bakayım. Anne, bende var mı bu?
Kimin o?
Ja, dann ist das eh.
Alo.
Ja, du hast das. Ja.
Was ist das?
Alo tut tut tut.
Das auch hier.
Her sene.
Yahu açıp yesek mi?
Açıp iyi.
Hadi gel açalım.
Ay.
Macht ja keinen Stress.
Ay.
Alas, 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 kommt mal her.
Gelin buraya gelin.
Du bist Dings bitte.
Bir tane laf işiterek eve gittim ya.
Maşallah diyeyim yani.
Besleniyor.
Garaj mı yaptın anne? Garaj mı yaptın aşkım sen? Hadi İsmail
El, elindekilerini bırak paşam.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı?
Hadi. Güzel bir poz verin bana. Ee, güneşi de size doğru çevirin.
Kalbi olmadan yaşayamaz insan,
Güneş.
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 fikrin var mı?
Ich glaube, Licht ist nicht schön von dieser Seite.
Sen beni öldüreceksin mi?
Schön lachen.
Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi?
Wie lacht Schneemann?
Çıldırtacaksın mı canım?
Zähne herzeigen.
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
Hände hoch, Hände hoch. Was macht Spider-Man? Wie macht Spider-Man? Wie? Hadi bakayım alle, alle drei.
Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Hadi siz de aşkım Elias Ediz. Nein. Hadi bana bakın bir de.
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
Wow. Dankeschön, tschüss. Haydi bak. Jetzt ist die Tina dran.
Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Tina Mama, für dich, Schätze.
Können wir gleich aufmachen.
Ja, tamam. Das ist von Elias Ediz.
Tina Tante.
Oo, çok mu tatlı bebişlerim?
Sende var mı?
Çok mu güzel?
Boş mu dolu?
Wow. Afiyet olsun.
Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu?
Afiyet olsun benim paşalarıma. O da yiyor.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi?
<laughs>
Aşkım abilerin yanına otur ye.
Çıldırtacaksın mı canım?
Finish.
Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın?
Aferin, bravo.
Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın? Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın?
Süpersiniz. Vallahi bombasınız. Ben ne diyeyim ki size? Wow.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? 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 İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada.